14 Kasım tarihinde 14 Kasım öğleden sonralarına doğru en çok hedef fiyat açıklaması gelen hisse Halkbank hisseleri. Halkbank hissesi için 14 Kasım'da 5 ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Halkbank'ın piyasa değeri 117 milyar 399 milyon 273 bin 206 Türk lirası. Halkbank hisselerinin son bir yılına baktığımızda en düşük 11 lira 34 kuruş, en yüksek 20 lira 24 kuruştan işlem görmüş. Bu videoyu çektiğim esnada bir Halkbank hisse senedi ise 16 lira 34 kuruştan işlem görüyordu ki son bir yılın ortalamalarında bir seyirde şu anda işlem görüyor. 14 Kasım tarihinde Yapı Kredi Yatırım Halkbank hisseleri için 19 liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. 16 lira 34 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda %16.27 gibi düşük bir prim hedefi görüyoruz. Yine 14 Kasım'da Deniz Yatırım Halkbank hisseleri için 21 lira 10 kuruşluk bir hedef fiyat ve yine tut tavsiyesi var. 16 lira 34 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda burada %29.13'lük bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz. Yine 14 Kasım'da Şeker Yatırım Halkbank hisseleri için 21 lira 44 kuruşluk bir hedef fiyat ve yine bir tut tavsiyesi var. 16 lira 34 kuruşa oranladığımızda şu anda ki işlem fiyatı %31.21'lik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Yine 14 Kasım'da Ak Yatırım Halkbank hisseleri için 18 lira 70 kuruşluk bir hedef fiyatı var. Ak Yatırım tavsiye vermemiş. 16 lira 34 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda %14.44 gibi bu 5 ayrı aracı kurumun en düşük potansiyel prim hedefini görüyoruz. Tavsiyelerden ayrılan bir hedef fiyat 14 Kasım'da yine Vakıf Yatırım Halkbank hisseleri için 22 lira 20 kuruşluk bir hedef fiyat ve diğer 4 ayrı hedef fiyat açıklamasından ayrı olarak al tavsiyesi verdi. 16 lira 34 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda burada da %35.86'lık bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz.